Genel durumu ortaya koyabilmek için ordu birliklerinin nerelerde ve ne durumda olduklarını da açıklamak isterim. Anadolu'da başlıca iki ordu müfettişliği kurulmuştu. Ateşkes Anlaşması ilan edilir edilmez birliklerin savaş yerleri terhis edilmiş, silah ve cephanesi elinden alınmış, savaş gücünden yoksun bir takım kadrolar haline getirilmiştir. Merkezi Konya'da bulunan ikinci Ordu Müfettişliğine bağlı birliklerin durumu şöyleydi. Bir tümeni kırk birinci Tümen Konya'da, bir tümeni de yirmi üçüncü Tümen Afyonkarahisar'ında bulunan on ikinci Kolordu karargahıyla Konya'da bulunuyordu. İzmir'de esir olan on yedinci Kolordu'nun Denizli'de bulunan elli yedinci Tümeni de bu kolorduya bağlanmıştı. Bir tümeni yirmi dördüncü Tümen Ankara'da, bir tümeni de on birinci Tümen Niğde'de bulunan yirminci Kolordu karargahıyla Ankara'daydı. İzmit'te bulunan birinci Tümen İstanbul'daki yirmi beşinci Kolordu'ya bağlanmıştı. İstanbul'da da onuncu Kafkas Tümeni vardı. Balıkesir ve Bursa bölgesinde bulunan altmış birinci ve elli altıncı Tümenler, karargahı Bandırma'da bulunan İstanbul'a bağlı on dördüncü Kolordu'yu oluşturuyordu. Bu kolordunun komutanı meclisin açılışına kadar merhum Yusuf İzzet Paşa'ydı. Üçüncü Ordu Müfettişliği ki müfettişi ben idim, karargahımla Samsun'a çıkmış bulunuyordum. Doğrudan doğruya emrim altında olmak üzere iki kolordu vardı. Bunlardan biri merkezi Sivas'ta bulunan üçüncü Kolordu'dur. Komutanı yanıma getirdiğim Albay Refet Bey'dir. Bu kolorduya bağlı bir tümenin beşinci Kafkas Tümeni merkezi Amasya'da, ötekinin merkezi de Samsun'daydı. Diğeri merkezi Erzurum'da bulunan on beşinci Kolordu'ydu. Komutanı Kazım Karabekir Paşa'ydı. Bu kolordunun tümenlerinden birinin dokuzuncu Tümen merkezi Erzurum'da, komutanı Rüştü Bey, ötekinin üçüncü Tümen merkezi Trabzon'daydı. Komutanı Yarbay Halit Bey'di. Halit Bey İstanbul'a çağrılmış olduğundan komutadan çekilerek Bayburt'ta gizlenmiş, tümen vekaletinde idare ediyor. Kolordunun öteki iki tümeninden on ikinci Tümen, Hasankale'nin doğusunda, sınırda, on birinci Tümen Beyazıt'ta bulunuyordu. Diyarbakır bölgesinde bulunan iki tümenli on üçüncü Kolordu bağımsızdı. İstanbul'a bağlı bulunuyordu. Bir tümeni ikinci Tümen Siirt'te, öteki tümeni beşinci Tümen Mardin'deydi.